Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir örgü modeli yapacağız. dört numaralı şiş kullanıyorum. Modelim dört ve katlarından oluşuyor. iki de kenar ilmek olarak başlayın arkadaşlar. Modelimize arka taraftan başlıyoruz. İlk ilmekten sonra düz ilmek olarak başlıyorum. Bu modelde arka tarafta hep bir düz bir ters yapıyoruz. Bir düz ve bir ters olarak arka tarafı örüyoruz arkadaşlar. Yalnızca dikkat etmemiz gereken başlangıçlarda ilk ilmekten sonra ve ilk ilmekten önce düzle. Bakın düz ve düz. Ondan sonra kenar ilmeği. Buna dikkat edelim modelimizi kurarken. Şimdi modelimin ikinci sırası ve ön taraftayım. Ön taraftan bakın ikinci ilmeklerim ters oluyor. İlk ilmekten sonra ters ilmeğimi ördüm. Şimdi şu üç ilmek bakın. Bir düz, bir ters ve bir düz ilmeğimi ördükten sonra ipliğimi öne alıyorum. Tekrar üçünü topluyorum. Tekrar ipimi arka tarafa alıp bir doluyorum yani. Bakın şöyle üç tane ilmeği doladım. Ortalarda bir tane ters ilmeğimiz. Yine şu üç ilmeği bir düz, bir ters, bir düz olarak ördüm. Tekrar aynı şekilde ipliğimi öne alıp üç ilmeğimi geri aldım sol şişime, tekrar sağ şişime topladım. İpliği şöyle bir doladım arkadaşlar. Bir kere doladım yani. Arada arada bir tane ters ilmeğim oluyor. Şimdi arka tarafa geçtim. Arka taraf aynı şekilde bir ters, bir düz örüyoruz. Modelimiz yer değiştirmeli bir model arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor. İki sırada bir yer değiştiriyoruz. Şimdi arkadan ters düz ördüm. Tekrar yer değiştirme yapacağız bu sefer. İlk ilmekten sonra ters ilmeğimi örüyorum.
Bir düz bir ters örüyorum. İlk ilmekten sonra üç ilmekten sonra çevirmeyi yapacağız. Bakın yer değiştirme oluyor zaten. Kendi, yer kendini belli ediyor. Ortaya yapıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz ördükten sonra tekrar ipi ön tarafa alıyorum. Aynı işlemleri yapıyoruz. Yer değiştirmemizi yapmış olduk arkadaşlar. Bakın tam ortaladık. Tekrar ortada bir tane ters ilmeğim var. Bakın tam ortada bir düz, bir ters, bir düz var arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve çok güzel duran, her örgüye, bebek örgülerine de çok yakışan bir örgü modeli. Yeni başlayan arkadaşlarım bile rahatlıkla örebileceği kolay bir örgü modelimiz. Üç taneyi topluyorum. Yine arkadan ters düz örüp yine yer değişikliği yapacağız arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.